Herkese iyi akşamlar, iyi günler. Evet, bugün GEARHEART gelmiş, SAVAŞ FABRİKASI. Ona saldıracağız. 5 saldırımız var, önce gözetleyelim. Evet, kıskacımız var burada. Kıskacın mesafe alanı ve buradaki roketimiz var. Ya buradan gireceğiz, kıskacı alıp temizleyerek kum toplarına doğru oradan karargah ya da bu sağdan gireceğiz. Bir tane cehennem topumuz, bir de sağlık bum sürprizi var. En güzeli şu sağdan girmek diye düşünüyorum. Ve deniyoruz. Önce her zamanki gibi kahramanı salıyoruz. Evet, bombacılar her zamanki gibi önü arkayı temizleyerek devam ediyorlar. Evet, dağıtmamamız lazım. Çok güzel gidiyor. Ve dağıldı. Evet. Prototip içeri götürmememiz lazım. Onun için şok atmamız lazım. Bir şok daha attık mıydı bayağı kurtaracak.
Bayağı bir temizledik. Evet, kum topu sağlıkçımıza nişan aldı, şu anda vurdu. Çok güzel. 3 saldırıda alabilecek gibiyiz ya. Bakalım. Alabilecek miyiz? Şöyle bomba atalım bari. Evet. Kaçmamız lazım. 2, 1, 0. Kahramanımız öldü. 8 sağlıkçı. 4 tane bombacımız öldü. Sıkıntı değil. Evet. İkinci saldırıda alabilecek miyiz? Köşeden gidiyoruz. Bir şok atıyoruz oraya. Şöyle bir şok atalım. Az kör noktaya geldik gibi.
İkinci saldırıda aldık gibi büyük ihtimal. Arka tarafı temizlediği zaman şöyle bombacıları da buraya aldığımız zaman, evet, sağlıkçılar gene her zamanki gibi oldukları yerde kalıyorlar. Bombacıları seviyorum bu oyunda. Ama sizlere değişik askerlerden video çekmek için tankçıyı deneyeceğim. Sonra savaşçı var. Savaşçıyı deneyeceğim. Ağır silah zoka olabilir. Onu deneyeceğim. Evet, ikinci saldırıda bitirmiş bulunuyoruz. Çok güzel. Evet, operasyon sandığımız gelmiş. 20 elmas. Köyümüzü bir temizleyelim. Evet. Operasyona girelim. Bakmadık ama inşallah kolaydır. Diyecektim ki yani iki taraftan da girsek kolay. Sıkıntı yok. Ölümsüz kahraman gibi. Bum toplarına kafa tutuyor.
Kuleye iki bıçak atalım, o onunla oyalansın. Diyecektim, alev varmış. Şuralara bir iki bıçak atalım bari, belki bir şeyler yaparlar. Bir roket atalım. Bir de bomba atalım. Şu roket alalım diyeceğim ama boşa gitti bomba. Evet. Köyümüzde yapacağımız çok bir şey yok. Gemileri bitirdik şükür. Hepsi 24 oldu. Kambotumuz 23 son seviye. Bir depolarımız kaldı. Bir de savunmalarımız kaldı. Onları da bastığımız zaman inşallah bitmiş olacak. Sabırsızlıkla yengeci bekliyorum tabii. Bakalım yengeçte ne yapabileceğiz. Şu küçük köyleri alalım bari. İyi kötü elmas kazanalım. Şöyle bir, evet, iki elmas, iki elmastır.
Kayıtta mısın?
Evet, son bir köyümüz kaldı. Bunu da aldığımız zaman
Sesin çıkmıyor. Sesin çıkmıyor. Sesin çıkmıyor. Ses olmuyor. Sen nasıl?
şansımıza elmas çıkmadı. Evet. Taşımız var. Taşı alalım buradan. Şurada bir köy daha var. Onu da alalım bari. Yok edelim.
Evet. Yengecimize 12 saat 13 dakika kaldı. Burada yükseltme var bir tane. Neymiş? Sataşmayı düşünüyorum yükseltmek için. Ya da robot sürüsünü düşünüyorum. Pek kullandığım bir şey yok burada zaten. Çavuş kullanmıyorum. Doktoru da kullanmıyorum. El bulut'u işte el bombacılarda kullanıyorum ya da tankın önünde bir de savaşçılarda kullanıyorum dedim, bilmiyorum. Yüzbaşı da tanklarla beraber çok iyi oluyor. Böcek atıyor. Meşalede kullanıyorum. Doktoru falan çok sevmiyorum. Bilmiyorum hani. Kullanmıyorum. Evet. Saldıracak yerimiz çok ama ganimete şu anda ihtiyaç yok. Yengeç de geleceği için çok uğraşmıyorum. Burada bir yer kalmış. Saldırmayan arkadaşımız var. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Destek vermek için abone olabilirsiniz. Beğeni yapabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz içinizden geldiği gibi. Yorumlar açığım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.